Evet değerli dostlar, kıymetli arkadaşlar, değerli Doktor Imker YouTube kanalı izleyicileri. Diğer videolarımızda yahu dördüncü katı ne zaman nasıl attın diye sordu bazı arkadaşlar. Bizim dördüncü katı atmamızdaki en büyük unsur, kıştan biz arımızı iki kat çıkardık. 3 kat kışlattık, 2 kat çıkardık ve ondan sonra da maşallah arımız aldı yürüdü. Peki nasıl 3 kat kışlatıyorsun arıyı diye sorarsanız, burada birinci unsur, sezon sonunda ben arıyı bölmüyorum. Bazı arkadaşlar sezon sonunda güçlü arıları bölüp birkaç kovan yapıyorlar. Ben arıyı bölmüyorum. Bir, ikincisi, polen hızlı akım olduğu dönemde polen tuzağı kurmuyorum. Tamamen poleni arılara bırakıyorum. Ondan sonra da işte arımızın hali bu. Maşallah bakın dördüncü kattaki peteklerimizi bile doldurmuşlar ve sırlamaya başlamışlar. Gördüğünüz gibi petekler dolmuş ve sırlamaya başlamışlar maşallah. Yani sırrımız bu. Bizim sırrımız da bu şekilde. Videolarımızın devamını izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Herkese bol kazançlar.